Son üç videomda e, bir uyarı yayınlamıştım. Daha doğrusu arka arkaya uyarılar yayınlamıştım. Aslında çoktandır yayınlıyorum bunları ama e, şöyle bir durum var. E, yakın zamanda çok daha büyük bir risk altına gireceğimizi belirttim birçok konuşmamda. Bunun için benim elimde bir takım tabii ki e, kanıtlar var. Bu kanıtlar benim e, yapmış olduğum özel çalışmalardan kaynaklı, analizlerden kaynaklı. Bunların en başındakini de size açıklamak istiyorum. Bundan üç ya da dört ay önce M I altının bir raporu sızdı basına ya da sızdırıldı, servis edildi diyelim. Bu rapora göre Türkiye Mart ayında bir takım iç ayaklanmalara sahne olacak şeklinde bir rapordu bu. Türk basınına da sızdı, medyasına verildi ama çok kısa süre içinde üzerinde bile durulmadan unutuldu gitti. Aslında bu unutulacak bir şey değil. Bunun önleminin alınması gerekiyordu. Çünkü M I altının raporunda bir takım iç ayaklanmalar, bir takım herhangi bir protesto gösterileriyle başlayacak olan e, bir takım şeylerin, e, ne diyelim, e, toplantıların daha sonra bir çeşit isyana dönüşmesi kaçınılmaz ya da daha doğrusu göz önüne alınmalıdır şeklinde bir rapordu. Şimdi bu rapor tabii ki e, ülkemizin gündemi gereği ve de insanımızın bu konularda çok ilgilenmemesinden dolayı bir gün içinde yayınlandı ve bitti. M I altı, daha doğrusu İngiltere neyi işaret ediyordu? Daha doğrusu İngiltere bu işin e, neresinde, Amerika neresinde bir bakalım. Bakın, terör örgütleri kurulurken hiçbir zaman kendiliğinden kurulmaz. Hiçbir terör örgütü kendi başına o e, finansmanı e, karşılayamaz, masrafları karşılayamaz, o silah giderlerini karşılayamaz. Bırakın onu, e, o kadar insanın kalacak yeri ya da lojistik ihtiyacını karşılayamaz. Bu nedenle dünya çapında veya ülkeler çapında etkili olan e, terör örgütlerine baktığınız zaman bunların kuruluşunda biraz önce adını saydığım ülkeleri aramanız gerekiyor. Neden aramanız gerekiyor? Bugüne kadar yapılan bütün e, araştırmalar ve ortaya çıkan kanıtlar gösteriyor ki dünyada sağ ya da sol görüşlü olsun ya da muhafazakar hani e, anlamda olsun, e, hepsi bütün terör örgütlerinin kuruluşunda bu ülkelerin direkt olarak parmağı olduğunu göstermiştir. Dünyada aynı sistemi uyguluyorlar. Şimdi gelelim Türkiye Cumhuriyeti'nin iki gün önce Gara'da başlattığı, pardon dört gün önce Gara'da başlattığı harekatın e, içeriğine. Şimdi burada tabii ki uzun bir süre iki bin on beş yılından beri bazı vatandaşlarımız oradaki dağlarda tutsak edilmişti. Yani çok zor şartlarda ve işkence altında.
Bir şekilde ulaşılması gerekiyordu. Oradan oraya kaydırdıkları için dağlık bölgede tabii izlerine de ulaşılamadı. Bunlar çeşitli yerlerde, çeşitli dönemlerde kaçırılan insanlar. Onu da belirteyim. Kiminin arabasının önü kesilmiş, kimisi otobüste indirilmiş. Ee, bir garip ve ne yazık ki tuhaf uygulamalar sonucu o dağlara kaçırılmış. Ne yazık ki bir dönem iki bin on beş yılı ve daha öncesinde FETÖ'cü yapılanmayla ortak çalışan bu terör örgütü son zamanlarda çok darbe yemiş olmasına rağmen kanlı yüzünü göstermekten gene çekinmedi. Ne yaptı? on üç vatandaşımızı kafasına kurşun sıkarak katletti. Burada biz bu acıyı yaşarken Amerika Birleşik Devletleri'nden tuhaf bir açıklama geldi. Türkiye'nin yanındayız, müttefikimizin yanındayız, eğer bu açıklama doğruysa diye. Garipliğe bakar mısınız? Alay eder gibi bir açıklamaydı Türkiye Cumhuriyeti adına. Tabii ki bugün Büyükelçisi az önce, yani birkaç saat önce Dışişleri Bakanlığı'na çağrılarak Amerika'ya protesto notası verildi. Peki Amerika'nın e, bu protesto notası çok mu umuruna geçti diyeceksiniz. Hayır, geçmeyecek. Her zaman yaptığı gibi aynen o terör örgütüne destek vermeye devam edecek. Hatta bunun için size iki tane de örnek vereyim. Ee, iki bin on yedi yılında buna benzer bir harekat düzenlenmişti. Ee, yerinde söyleyeceğim size, Karaçok Dağı ve e, Şengal Dağları arasındaki bölge, Şengal ve Karaçok Dağları'na. O dönem gene bir açıklama gelmişti buna benzer. Ne demişti biliyor musunuz? Amerika Birleşik Devletleri Dış İlişkiler Konsey Başkanı, Konseylik Başkanı Richard Hess şöyle bir açıklama yaptı iki bin on yedi yılında. Dedi ki Türkiye Cumhuriyeti yapmış olduğu bu harekatla artık Amerika Birleşik Devletleri'nin ortağı olamayacağını gösterdi. Bu hakaret dolu, bu Türkiye Cumhuriyeti'ni aşağılamaya yönelik bir açıklamaydı. Gene o zaman protestolar çekildi ve unutuldu. Şimdi son dönemde Trump'ın gelmesiyle birlikte Trump'ın asker çekmesi tabii biliyorsunuz e, gündeme gelmişti. Ama Suriye'den Trump bir türlü askerleri çekemedi. İnsanlar çekti, evet bir kısmını çekti ama Pentagon, derin Pentagon hep direndi. Hatta size kısa bir örnek vereceğim. Çünkü Biden hükümetinde görevli şu an bir tane adam var. E, e, McGurk diye bir adam. McGurk. Bu çok internette yazdığınızda zaten P K K ile birlikte çektirdiği fotoğrafların hepsini önünüze düşecektir. Bu adam o dönem e, gene aynı şekilde Orta Doğu Suriye sorumlusuydu. Ne zaman ki Trump asker çekeceğiz dediğinin ertesi günü Bu terör örgütünün e, elemanlarıyla fotoğraflarını dünya medyasına servis eden bir adamdır. Ve bu aynı şahıs, McCord denen adam şu an şu an Biden hükümetinde gene aynı görevle Orta Doğu ve Afrika sorumlusu olarak görev yapıyor. Orta Doğu ve Afrika sorumlusu nedir? Orta Doğu ve Afrika sorumlusu Gladio yapısı içinde oradaki terör örgütlerini finanse eden masa demektir. Ve dolayısıyla bu adam şu anda o görevini bir e, şeyle, büyük bir hevesle sürdürüyor. Zaten geleli daha biliyorsunuz e, yaklaşık bir ay olmadı Biden hükümeti, yaşananları görüyorsunuz. Yetmedi. Antony Blinken, Blinken denen e, Dışişleri Bakanı'nı biliyorsunuz. Ne demişti? İktidara gelmeden evvel Türkiye bizim sözde müttefikimiz. Şimdi bu adamların hepsi şu anda görevdeler. Bu adamların hepsinin yapmış olduğu, yapacakları işler belliydi. Evet, şu anda bizim e, bu terör örgütünün yaptıkları beni şaşırtıyor mu? Asla şaşırtmıyor. Çünkü ben bunun için zaten aylar önceden uyarmıştım. Dedim ki Biden ve hükümeti göreve geldiği andan itibaren bunları yaşayacağız. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti'nin bunlara karşı çok daha hazırlıklı, çok daha e, tedbirli olması gerekiyor. Ben M I altının raporunu da biraz önce belirtmiştim. Bunların hepsi birer işarettir. Bütün işaretler Mart ayına doğru her şeyin kızışacağını işaret ediyor. Hatta size bugün bir e, kısa ipucu daha vereyim. Bu çok düşmüyor bizim medyaya, ne hikmetse, ne hikmetse. E, Şengal bölgesinde e, Hizbullah, daha doğrusu Hizbullah değil, e, Haşdi Şabi, İran'a bağlı Haşdi Şabilerin on bin kişilik bir birliğinin orada mevzilendiği söyleniyor. Bunun anlamı şudur: Türkiye orada bir harekat yaparsa Haşdi Şabi ile karşı karşıya gelecek. Haşdi Şabi Türkiye açısından çok mu önemli? Değil. Çatışmaya girerlerse tabii ki bedelini öderler ama ortada İran-Türkiye ilişkisi söz konusu. İran Haşdi Şabi'yi neden orada mevzilenmeye doğru itiyor? Bunların hepsini düşünmek lazım. Ki şu etapta Türkiye olmadığı takdirde İran'ın bütünlüğü, varlığı riske girecek. Türkiye harekata izin verdiği an topraklarında İran biter. Bunu da belirteyim. Bir taraftan biz bunlarla uğraşırken bir taraftan da Fransa Türkiye'nin ayağını ciddi anlamda, daha doğrusu kuyusunu kazmaya çalışıyor. Özellikle Afrika'da darbe üstüne darbe yiyen bir Fransa'dan söz ediyoruz. Evet, Fransa küreselcilerin bir parçası ama bu küreselciler size anlatıldığı gibi tek parça değiller. Şu an Biden ve hükümetinin temsil ettiği küreselci yapı Amerikan merkezli bir yapı istiyor.
Amerikan merkezli bir dünya devleti istediği için ve Fransa'da bu gruba hizmet ettiği için şu an iki küreselci yapı arasında zaten sıkıntı var. Yani e, küresel devlet sadece Çin'den kurulup işte bütün küreselciler oraya hücum etmedi. Küreselcilerin arasında da problem yaşanıyor. Şu an Biden ve ekibinin temsil ettiği küreselci yapı kaosu dünyaya getirip ve ulus devletlere servis edip bütün dünyayı kaosa böldükten sonra dünya tek merkezli Amerika'yı hayal ediyorlar. Hayal etme sözünü özellikle kullanıyorum çünkü Amerika gerçekten hayal ediyor. Amerika'nın kendi içini toparlaması bile söz konusu değil. Ama yine de çok dikkatli olması gereken Türkiye'nin bir dönemden geçiyoruz. Çünkü bütün iç çatışmalar e, kaşınacak, bütün iç çatışmalar alevlendirilmeye çalışılacak. Bu nedenle tüm siyasileri sürekli uyarıyorum. Konuşmalarınıza, dilinize dikkat edin. Zaten bir takım, bir takım değil binlerce sahte hesapla Kanada üzerinden FETÖ'cü hesaplar Türkiye'ye karşı, hem de karşıt görüşlüler adı altında, bir kısmı Atatürkçü, bir kısmı muhafazakar, bir kısmı daha başka görüşler altında bir savaş başlattılar. Bunların hepsi belli bir program dahilinde yürüyor. Bugün her şeye e, dikkat etmemiz gerekirken asıl dikkat etmemiz gereken konulardan biri de Fransa. Biraz önce söylediğim gibi Afrika'da büyük darbe yemeye başladı Fransa. Ve Fransa gittikçe işin dozunu artırıyor. Bakın e, iki gün, daha doğrusu geçtiğimiz haftalarda, yani yaklaşık yirmi gün önce falan işte bizim Türk gemisi o haydutlar tarafından, deniz haydutları tarafından kaçırıldığında Gana hükümetinin, Gana topraklarına kaçırıldı. Bunlar, bunlar burada görev yapan, daha doğrusu buradaki bu haydut çetesi, bunlar aslında çapulcu, onu da söyleyeyim. Fakat bir devlet tarafından korunuyor ve organize ediyor. Ve bunları organize eden devlet tabii ki <clears throat> pardon, e, Fransa. Ama işin ucunda Amerika'da var. Yani bakın dikkat edin, Amerikan ve Fransız gemilerine dokunmuyorlar. Üstüne basa basa bir daha tekrarlıyorum. Fransız ve Amerikan ticaret gemilerine dokunmuyorlar. Daha önceki bir takım konularda araştırma yaptım. Bu iki devletin gemilerine dokunmuyorlar. Bu terör örgütünü, terör örgütü değil, haydutları, çapulcuları finanse eden Fransa. Onlara o silahları da veren Fransa. Bunların hepsinin bilinmesi lazım. Savaş sadece bu topraklarda değil, dünya genelinde devam ediyor. Hem de ciddi biçimde devam ediyor. <clears throat> Şimdi bütün bunlara baktıktan sonra Yeni kurulacak bir dünya söz konusu. Gerçekten yeni de bir dünya kuruluyor. Evet, Covid on dokuz olduğu gibi birçok şeyi yıktı, attı ve eskisi gibi birçok şey olmayacak. İnsan ilişkilerinden tutun, sosyal yaşamımıza kadar, çalışma hayatımıza kadar ve birçok meslek boşa gidecek. Evet, bunların hepsini biliyoruz. Ama bunları yaparken de yeni bir dünya kurulurken de ulus devletlerin önemli rolü olacak. Bu ulus devletlerin içinde önemli rolü olacak. Ulus devletlerin için Türkiye Cumhuriyeti de var. Bu nedenle Türkiye'yi özellikle Batı kaynaklı ve Amerikan kaynaklı e, mecralardan sürekli yıpratma ve e, hedef alma e, politikası güdülecek ve bundan da vazgeçmeyecekler. Çünkü Türkiye'nin şu an içinde e, bir şekilde rol aldığı, daha doğrusu yeni dünya düzeninin içinde konumlandığı durum şudur. Onu da açık açık söyleyeyim artık. E, Londra, İstanbul, Pekin hattı, yani daha doğrusu İpek Yolu hattı diyelim. Yani buna İpek Yolu hattında Türkiye orta nokta, daha doğrusu merkez noktadır. Aslında Türkiye aynı zamanda dünyanın merkez noktasıdır her konuda. Bu nedenle Türkiye'nin önemi onlar için kaçınılmaz. Şimdi birileri diyor ki Türkiye olmasa da olur, yani ne önemi var ki öbür taraftan da gider. Bu içimizdekiler söylüyor bunu. Bunlar hakikaten çok aptalca açıklamalar. Yani bunu bir de ekonomist ya da bilmem ne etiketli insanlar söylediği için söylüyorum bunu. Aptalca açıklamalar. Bu kadar devletler gerçekten aptal mı? Türkiye üzerine bu kadar önem verip oynuyorlar, bu kadar oyunlar dönüyor. İşte Rusya üzerinden de geçirir diyorlar. Afrika'dan da geçirir. Geçirsinler o zaman. Gün farkı en az on beş gün artıyor. Bir, zaman kaybı artıyor. İki, hiçbir güvenlikleri yok. Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz ki sadece dışarıdan değil, içimizde de bir ton bunların hizmetkarları var. Bu hizmetkarları bol bol televizyonlarda da görüyorsunuz. Köşe yazarları olarak gazetelerde de görüyorsunuz. İnternet sitelerinde de görüyorsunuz. Bunlara dikkat edin. Bunların hepsi beyin yıkama amacıyla kuruluyor. Tek korkuları şudur. Türkiye eğer Batı'dan ve Amerika'dan ayrılırsa, ki ayrılıyor, üstüne basa basa söylüyorum, ama bu organik bir kopma değildir. Onu söyleyeyim. Stratejik anlamda bir ayrılma söz konusu olacak mı? Olacak. Bu çok net görünüyor. Ama onun haricinde ticari işbirlikleri devam edecek. Bunu da belirteyim. Çünkü Türkiye olmadan Batı endüstrisi ayakta kalamaz. Türkiye bir şekilde onların yan sanayisi. Şimdi deniyor ki Çin var. Çin kilometrelerce, yüz binlerce kilometre ötede. Zaman ve şey kaybını düşünün. Çin niye Türkiye'ye bu kadar önem veriyor sanıyorsunuz? Türkiye lojistik açıdan çok önemli noktada. Eğer buraya bir lojistik merkezi kurdukları takdirdeki, kurdular çoktan, bir çoğu var zaten. Buraya yığdıkları ürünlerle bir ayda ulaşacakları yere birkaç günde ulaşacaklar.
Bunları bilinmesi lazım. Bir şekilde sizlerin bunları görmeniz istenmiyor. Ayrıca İngiltere daha Avrupa Birliği'nden ayrıldığının ikinci günü Türkiye ile oturdu, özel ticaret anlaşması yaptı. İngiltere ile Türkiye'nin arasındaki ticaret anlaşması konusunda da size bir bilgi vereyim. Türkiye Avrupa ile yaptığı ticaret yaptığı ülkeler arasında sadece ve sadece İngiltere'ye karşı beş milyar dolar bir fazlalığı var. Yani Türkiye beş milyar dolar daha fazla İngiltere'ye satış yapıyor. İngiltere bizimle yapmış olduğu ticarette zararda. Yani bunu da belirteyim, zarar derken hani eksi de. Yani bunları dikkate almazsak bu işlerin nasıl kurulduğu konusunda da tabii bir takım mecralar çıkar, yanlış şekilde yönlendirirler. Devletler arası ilişkilerde sevgi yoktur. Devletler arası ilişkilerde duygusallık yoktur. Hiçbir devlet hiçbir devleti sevmez, nefret de etmez. Çıkarları gereği o an ne gerektiriyorsa, savaşmış olsa bile, birbirlerini öldürmüş olsalar bile o an çıkarları neyi gerektiriyorsa bir tutup oturur, orta yol bulurlar. Savaş devam ederken bile diplomatik kanallar devam eder. Sistem böyle çalışır. Sevgi, duygusallık ya da o bizi seviyor, biz onu seviyoruz diye bunlar birer masaldır. Benim bugün söylemek istediğim olay şudur. Yeni dünya kuruldu. Yeni bir dünya kuruluyor demiyorum. Yeni bir dünya kuruldu. Devletler bu yeni dünyada yerini alan devletler var. Almaya çalıştıkları halde Batı ve Amerika tarafından engellenen devletler var. Bu dolayısıyla her devlet kendi tercihini kullandı. Gelecekte eğer bu İpek Yolu hattını yöneten devletler bütün dünyaya hakim olabilirlerse, ki gidiş onların hakim olacağı yönünde, on devlet dünya devletini yönetecek. on devlet arasında da Türkiye'nin e, olması çok büyük sürpriz değil. Onu da belirtmek istiyorum. Aslında konu çok uzun ama benim zamanım doldu. Bu nedenle burada kesiyorum yayını. Daha sonra bu konuya devam edeceğim. Çünkü ilk kez sizlere e, hani çok da kötü olmayan Türkiye'nin nereye doğru gittiğini belirten bir video yaptım. İyi akşamlar diliyorum.